Elimi beş yerinden dağladı beş parmağın. Bağrımda da yanmadık bir yer bırakmadan git. Bir yarın göçtüğünü, çöktüğünü bir dağın, görmemek istiyorsan ardına bakmadan git. Yavrusunun yoluna dalan bir dul bakışı, andırıyor ışıksız evimde pencereler. Biraz yeşermek için beklesin artık kışı. Çağlayansız yamaçlar, suyu dinmiş dereler. Bir sarı yaprak gibi düştü gönlüm yoluna, buğulu gözlerimden geçmediğin gün olmaz. Benim kadar titremez hiçbir yiğit oğluna, hiçbir ana kızına bu kadar düşkün olmaz. Bin fersahtan duyarım kimle gülüştüğünü, alnından öz kardeşin öpse ben irkilirim. Değil yalnız ardına kimlerin düştüğünü, kimlerin rüyasına girdiğini bilirim. Gözlerimi gün gibi kamaştıran yüzünü, daha camdan görürüm senden uzaklaşınca. Sararırsın dönüşte görünce öksüzünü, bir gelinlik kız olur aşkın senin yaşınca. Elimi beş yerinden dağladı beş parmağın, bağrımda da yanmadık bir yer bırakmadan git. Bir yarın göçtüğünü, çöktüğünü bir dağın, görmemek istiyorsan ardına bakmadan git.